Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi.
Tarım İl Müdürü Karayılan, ilimiz yaklaşık 162 bin dekarlık bağ alanına sahiptir. Üzüm ilimiz için en önemli ürünlerden birisidir. Tarım alanlarımızın %8'inde bağcılık yapılmaktadır dedi. Karayılan, 2023 TÜİK verilerine göre ilimiz 151.728 ton üretim ile 5. sırada yer almaktadır. Yörede en fazla üretimi yapılan üzüm çeşitleri hönüsü, dökülgen, dımışkı, kilis karası, hatun parmağı, kabarcık ve besni çeşitleridir. Yetiştiriciliği yapılan üzümler sofralık, kurutmalık, şıralık olarak değerlendirilmeleri yanında meyve suyu, pekmez, sucuk, bastık, pestil ve şekilde de değerlendirilirler. Üzüm üretimi ilimizde İslahiye ilçemizde yoğunlaşmakla birlikte, Şahinbey, Şehitkamil ve Oğuzeli ilçelerinde de önemli ölçüde yetiştiricilik yapılmaktadır. Üzüm üretim alanlarıyla öne çıkan alanlarda kurutmalık üzüm üretiminin yanında pestil, pekmez gibi üzümden elde edilen ürün gruplarının da üretimi yaygındır. Mevcut üretim yöntemlerine bakıldığında pekmez ve pestil üretimi için çiftçilerin üzümleri el gücüyle ezip şırasını çıkardıkları görülmektedir. Üretim alanı fazla olan çiftçiler için bu yöntem ciddi bir iş yükü getirmektedir dedi.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.